Sazlıdere Havzası'ndayız şu anda. Baraj gölünün kenarındayız. Sazlıdere Barajı İstanbul'un Avrupa yakasının üçüncü büyük su havzası. En büyük su varlıklarından bir tanesi. Kanal İstanbul ve Yenişehir Rezerv Yapı Alanı projesi maalesef Sazlıdere Barajı üzerinden geçen bir güzergaha sahip. Biz bunu ÇED raporu ile birlikte zaten öğrenmiştik. ÇED raporunda da belirtilmişti bu durum. Ancak Sazlıdere Barajı bu kadar önemli bir su varlığı olması sebebiyle halihazırda İSKİ tarafından kullanılmaya devam ediyor. Fakat geçtiğimiz yıl içinde şöyle bir gelişme oldu. Sazlıdere Barajı'nın hemen mutlak koruma alanında, yani birazdan ziyaret edeceğiz, baraja sıfır olacak şekilde toplu konut inşaatları başladı. TOKİ eliyle yapılan toplu konut ihaleleri bunlar. Ee, ve bunlarla ilgili hukuki süreçler devam ederken biz öğrendik ki iki bin yirmi iki yılında bir Cumhurbaşkanlığı kararı alınmış ve e, Sazlıdere Barajı'nın kullanım maksadı içme suyu olmaktan çıkarılmış. Daha önce yüzde yüz içme suyu maksatlı kullanımı olan bir barajken bu e, bir Cumhurbaşkanlığı kararıyla yüzde sıfıra indirilmiş. E, ve e, bu karara istinaden de hemen baraja sıfır olacak şekilde, yani e, mutlak koruma alanı, kısa mesafeli ve orta mesafeli koruma alanlarında çok e, yüksek yoğunluklu yapı inşaatları başladı. Bunun şöyle bir etkisi oluyor. E, barajın çevresini yapılaşmaya açtığınız zaman bir, o barajdaki suyun toplama e, kapasitesi etkileniyor. Çünkü etrafındaki arazi kullanımını değiştirmiş oluyorsunuz yapılaşmaya açarak, betonlaştırarak. E, baraja gelen su miktarı etkileniyor bundan olumsuz anlamda. E, Bir de elbette ki bu şantiye faaliyetleri, şantiye bittikten sonra orada insanlar yerleşim yerleşecekler ve yerleşim yeri haline gelecek. Dolayısıyla kirlilik riski de söz konusu oluyor. Dolayısıyla içme suyu varlıklarının, içme suyu havzalarının her türlü kirlilikten, her türlü müdahaleden, yapılaşmadan korunması bu anlamda çok önemli. Şu anda maalesef geldiğimiz noktada artık içme suyu havzası olma niteliğini Sazlıdere Barajı'nın Cumhurbaşkanlığı eliyle, kararıyla ve TOKİ eliyle ortadan kaldırıldığını görüyoruz. İstanbul zaten su kaynakları anlamında çok sıkıntılı bir şehir. Resmi nüfusu bildiğiniz üzere on altı milyona dayandı. Gayri resmi nüfusun bunun çok daha üzerinde olduğunu düşünüyoruz. Zaten halihazırda e, suyun büyük kısmını Melen'den getiriyoruz. Yani İstanbul Boğazı'na yaklaşık yüz yetmiş kilometre mesafede e, Düzce-Bolu sınırından geliyor İstanbul'un suyun öne, suyunun önemli bir kısmı. E, bu hem Melen'in bulunduğu havza açısından olumsuz etkiler yaratan bir durum, hem de e, o kadar uzak mesafeden İstanbul'a su getiriliyor olmasının bir e, enerji maliyeti boyutu da var. E, İstanbul maalesef artık kendi ihtiyacını kendi içinden sağlayamayan bir kent. E, tabii ki iklim değişikliğiyle birlikte artık yağış rejimlerinin değiştiğini, sıcaklıkların buharlaşmanın arttığını görüyoruz. Dolayısıyla su insanlar için en yaşamsal En kritik varlıklardan bir tanesi. Bu anlamda da mevcut havzalarımızı, su havzalarımızı azami özenle korumamız gerekirken maalesef yaptığımız bunun tam tersi. E, yapılan bunun tam tersi, işte rant uğruna, yapılaşma uğruna bu su varlıklarımız elden çıkarılıyor. Geldiğimiz durum maalesef bu.
E, nüfusu sürekli artmakta olan bir şehirdeyiz. E, nüfus projeksiyonları e, buralar için yapılan, bu şehirler için yapılan altyapı projelerinde bile çok kısa sürelerde e, aşılıyor. E, şimdi Sazlıdere Barajı'nın da e, burada, buranın bir, bir su kaynağı olarak kullanılması, e, temiz su kaynağı olarak kullanılmasından vazgeçiliyor. Yani sona erdirilmeye çalışılıyor bu. Bunun çevresinin imara açılması, bu barajın kullanılamaz hale gelmesi gelecekte öngörülemez ve e, geri döndürülmesi mümkün olmayan riskler barındırıyor maalesef. Böyle bir su kaynağı yok edildiğinde bir daha bunu alternatif yollarla e, telafi etmeniz pek kolay değil. Bu çevrede sosyal konut e, yapılacağı söyleniyor. O nedenle imara açıldığı söyleniyor. Fakat biz o planları, pro- projeleri incelediğimizde de bunların aslında sosyal konut statüsüne çok uygun olmadığını e, yaptığımız incelemelerden de anlıyoruz, görüyoruz. Zaten normalde de baraj havzaları e, yapılaşmaya aslında sadece oralar su kaynağı e, açısından, yani e, havza olduğu için değil, yapılaşmaya uygun olmadığı için de e, yapılı, e, inşaat yapılmaması gereken bölgeler. E, burası işte belli, yani yıllarca e, baraj havzası olarak kullanılmış, yani alüvyon zemini olduğu, buranın zeminin aslında yapılaşmaya uygun olmadığı, yapılaşma için ekstra zemin ıslahı gibi tekniklerin, bu zemin iyileştirme çalışmalarının yapılması gerektiği aşikar. E, bu çalışmaların e, hiçbirisi aslında sosyal konut üretmek için uygun çalışmalar değil. Yani bir, e, bir bölgede iyi yapılaşmayı açıyorsunuz sosyal konut yapma amacıyla. E, fakat o bölgenin zemine uygun olmadığı için siz o konutları yapabilmek için, o binaları yapabilmek için ayrıyet, ayrıca zemin iyileştirme çalışmaları yapmak zorunda kalıyorsanız aslında ucuza mal etmiş olmuyorsunuz o konutları. E, bu barajı besleyen e, başka su kaynakları var çevrede, akarsular var, sel riskleri var. Bunların engellenmesi için de ayrıca başka e, güvenlik önlemleri de alınması gerekiyor. Onlar da ayrı inşaat kalemleri, yani konutların e, kendi maliyetlerinin haricinde. Yani biz bunu hem mühendislik açısından doğru ve uygun bulmuyoruz. Yani bir şeyin zeki imkanlar veya teknoloji bunların yapılmasını mümkün kılıyor diye e, doğal kaynakları, e, çevre tahriba, doğal kaynakları azaltan, tahrip eden, e, çevre tahribatını arttıran e, bu tarz projelerin E, kesinlikle uygulanmaması gerektiğini düşünüyoruz. İşte İnşaat Mühendisleri Odası olarak da böyle düşünüyoruz. Nitekim e, T M M O B'nin bizim disiplinimize yakın diğer Mimarlar Odası, şehir plancıları, işte jeoloji, jeofizik mühendisleri odalarında genelde görüşleri bu şekildedir. Bu T M M O B'nin ortak görüşüdür.
Ve buradaki hukuksuzluğu hem gözlemlemek hem de e, hukuksuzluklara dediğim gibi dikkat çekmek için bugün buradayız. Arkamızda gördüğümüz şantiye alanı maalesef su havzası, su barajı üzerine mutlak koruma alanı ilan, e, ilan edilmiş. Yıllardır özenle korunan bu alanda e, TOKİ eliyle bir müdahale ve inşaat süreci yaşanıyor. E, yani İstanbul'un ve Türkiye'nin ve Marmara bölgesinin her bir metreküp suya, her metrekare o doğal alana ihtiyacı var. İklim krizinin kapıda olduğu doğal felaketlerle boğuştuğumuz bu düzende bunları özenle koruması gerekirken maalesef kamu eliyle yok edildiğine, imha edildiğine şahit oluyoruz. Ee, biz en son beş Haziran'da burada bir gezi düzenlemiş ve e, yıkıma şahit de olmuştuk. O zaman çok küçük bir alanda sadece arazi düzenlemesi yapılıyordu ama maalesef üç ay içinde e, kaba inşaatların bittiği, çatıların yapıldığı ve mümkün olduğunca geniş alana, yani herhangi bir altyapı tesisi yapılmadığından e, hedef sadece en büyük alanı nasıl işgal ederiz dönmüş durumda. Hukuk aykırılıklara tekrar dikkat çekmek istiyoruz. Maalesef davalarda yürütmeyi durdurması kararları verilmediği için e, hukuk aykırılıklar devam ediyor. Yine yedi bin beş yüz elli dört sayılı kanuna maden, enerji sektörüne tüm e, koruması alan, gereken alanlar e, açılmış durumda. E, hukuki mücadeleye devam etmeye çalışıyoruz. Halkın yanında olmaya çalışıyoruz. Havamıza, suyumuza, toprağımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz. E, mücadelemiz devam edeceğiz. Ya maalesef dava süreçleri aslında iki bin on birden iki bin on ikiden beri hem bir çevre düzeni planıyla birlikte hem Kanal İstanbul'a hem etap etap yapılan imar planlarına karşı e, davalar devam ediyor ama bu davalarda maalesef hem uzun yargılama hem yürütmenin durdurulması kararları verilmemesi uygulamaların hukuka aykırı olsa devam etmesine neden oluyor. Şimdi bu gördüğümüz üzerinde bulunduğumuz alan on bin konutluk bir alan olarak ilan edildi. Tam karşısında da iki buçuk milyon metrekarelik bir alan gene yirmi beş otuz bin konuta hizmet edecek gibi planlanıyor ki metrekare hesaplarında yaptığın zaman e, uzmanları daha yüksek sayıda konut yapılacağını düşünüyorlar. E, doğrudan baraj sınırından başlayarak yapılıyor ve maalesef etap etap ilan ediliyor. Yani bir bütüncül plan üzerinde ilan edilmeden etap etap önce imar planları itira-, e, ilan edildi. Onlara itiraz süreçlerini yaptık ama henüz itirazlar değerlendirilmemişken inşaat ihalelerine şahit olduk. Bir yandan e, ÇED süreçlerini bugün gene bir ilan e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda ÇED süreçlerinin tamamlandığı da duyuruldu. E, maalesef bunların hem böyle etap etap yapılması, bir bütüncül çerçevede yapılmaması ve hem hukuki mücadeleyi zorlaştırıyor, hem takip etmeyi zorlaştırıyor, hem de bağlamından kopartıyor. E, maalesef yargılamalar netice elde edilememe sonucuna varıyor ve ma-, e, yani hukukun olmadığı yerde kaos olur.
Maalesef o yöne doğru gidiyoruz.
Yani sadece Sazlıdere'de değil, biz İstanbul'da Kanal İstanbul projesinin çıkmasından bu yana aslında birçok su havzasının yapılaşmaya açıldığını e, görüyoruz. Ömerli mesela bunlardan biri. Oraya O S B yapılacak.
Evet.
E, Peki İstanbul'un genel durumunu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani genel genel durumda şöyle, aslında İstanbul için hani yıllardır bitmeyen bir Melen Barajı, Melen suyunun getirilmesi projesi gündemde.
Geleceğe dair ne söylüyor?
E, fakat Melen Barajı e, ile ilgili çeşitli sorunlar nedeniyle o baraj havzasında e, o, o, o barajda su biriktirilemiyor. Su biriktirilemediği için İstanbul'a çok maliyetli yöntemlerle şimdilik yine oradaki su naklediliyor. E, onun henüz ne şekilde onarılabileceği, onarılıp onarılamayacağı, bunun ne kadar süreceği, bunlarla ilgili belirsizlikler var. Fakat sanki bu sorunlar çözülmüş gibi e, ve e, oradaki su kapasitesi, su kaynağı fazlasıyla yeterli görüldüğü için yani İstanbul'un mevcut hali hazırda kullanmakta olduğu su kaynakları ile ilgili bir vurdum duymazlık, yani bir şey savurganlık söz konusu. E, biz hep söylüyoruz İstanbul'un e, depreme, deprem benzeri başka afetlere de daha hazır hale gelmesi için aslında İstanbul'da alınması gereken başlıca önlemlerden birisi İstanbul'un nüfusun arttırılmaya yönelik e, çabalardan, projelerden, planlardan vazgeçilmesi. Artık İstanbul'un nüfusunun dengelenmesi ve eksiltilme, azaltılmaya çalışılması gerekiyor ama e, maalesef iktidar buradaki bu e, rant ekonomisini sürdürmeye devam etmek istiyor. E, çünkü bu kendi siyasal amaçları için de kullanılan yanları var. E, abi bu bölgede işte bu arazilerin değerini bir şekilde bu projelerle, spekülasyonlarla e, arttırılarak yine burada bir döngüsel bir ekonomi yaratmaya çalışıyorlar. Ama bu tarz projelerin, yani inşaata dayalı ekonomi e, canlanmaların, hareketliliklerin hepsinin biz kısa ömürlü olduğunu biliyoruz. Böyle bölgelere kaynak aktarılıyor. O kaynak sayesinde belli bir hareketlenme hem ticaret hayatında hem oradaki istihdam koşullarında vesaire filan geçici hareketlenmeler yaratılarak aslında bir illüzyon yaratılıyor. Ee, bunun karşılığında da işte ormanlar yok ediliyor, tarım arazileri yok ediliyor, su havzaları yok ediliyor. Ee, bunların telafisi yoktu. Yani e, tarihsel miras yok ediliyor Kanal İstanbul arazisinde. E, Kuzey Ormanları'nda ciddi bir yapılaşma faaliyeti var. Kuzey Marmara Otoyolu e, çevresince. Bütün planlar aslında işte üçüncü Havalimanı'yla Küçükçekmece arasında kalan bölgenin olabildiğince imara açılarak, yani yapılaşmaya müsait hale getirilmesi. E, fakat bunun hani geri dönüşü olmayan e, zararları olacak maalesef. E, bu konuda da e, ülkenin kaynakları da çarçur ediliyor. Yani bu bölgelerin özellikle de e, sanki depreme karşı bir önlem alınıyormuş gibi e, sunulması kamuoyuna da çok yanıltıcı. Yani şimdi sosyal konut yapıyoruz, depreme dayanıklı bina inşa edeceğiz deniyor. Bizim İstanbul'un ihtiyacı olan şey e, Depreme dayanıklı yepyeni binaları inşa edilmesi değil, İstanbul'un içindeki mevcut riskli binaların aslında tespit edilip mümkünse güçlendirilmesi, güçlendirilme imkanı yoksa yenilenmesinin yollarının da aranması, bunların da belli bir plan ve proje dahilinde yürütülmesi gerekiyor. Maalesef şu andaki kentsel dönüşüm süreci de bizce büyük İstanbul gibi büyük bir şehrin aslında depreme hazırlanmasının önündeki engellerden birine dönüşmeye başladı giderek.
E, burayı bir sosyal konut diye yapıyorlar. E, ancak biz İstanbul'un çeşitli bölgelerinde e, sosyal konut diye ya da kentsel dönüşüm adı altında e, dönüştürülmeye çalışan bölgelerde halkın oradan sürüldüğünü, şehrin daha dışına sürüldüğünü görüyoruz. Ödenmeyen kiralar ya da e, karşılanamayacak krediler e, söyleniyor.
Yani kredi borçlarınızı ödeyemediğinizde zaten oradaki mülkünüzden de olmuş oluyorsunuz. Yani onu sahiplenemiyorsunuz veya belli bir aşamada devretmek zorunda kalıyorsunuz. O kredileri ödemekte zorlandığınızda başlangıçta siz başvuruları sosyal konut üzerinden de alsanız, o belli bir e, alım gücüne göre belli bir tabakayı da gözetseniz oradaki konutlar belli bir süre aslında yine e, belli birikimi olan servet sahibi, başka e, gayrimenkul e, bakımından sıkıntısı olmayan insanların yavaş yavaş eline geçiyor. Konut politikasından A K P iktidarının başından beri görüyoruz. Yani iki binleri yılların başından beri konut konusunda ciddi bir atak yapılmış gibi bir illüzyon yaratılıyor. Fakat e, TOKİ'nin ürettiği konutların e, yüzde onu bile sosyal konut statüsünde değil. Aslında burada mesele yani kamu arazilerinin bedelsiz olarak elde zaten mevcut olan kamu arazilerinin TOKİ aracılığıyla üzerine bir bina yapılarak özelleştirilmesi. Da ne insanların sosyal konut diyeceğimiz işte ona gerçekten de konuta ihtiyacı olan tabakaların konut ihtiyacını karşılamış oluyor. Ee, ne de kalıcı bir şey sağlanmış oluyor. İşte karşılığında da biz doğal kaynaklarımızı yitiriyoruz. Şehir içindeki yeşil alanları, deprem toplanma alanlarını kaybediyoruz. İşte bugün buradayız. Ee, geçen hafta Topağacı'ndaydık, Ümraniye'de. Bu akşam Kadıköy'de Cafer Ağa Mahallesi'nde Cafer Ağa Bostanı'nın oradaki Vakıflar Müdürlüğü'ne ait olan, vakıflara ait olan bir arazinin yine imara açılması, statüsünün değiştirilerek konut projesi e, için uygun hale getirilmesiyle ilgili başka bir mücadele sürüyor. E, Bunlar maalesef kalıcı projeler değiller ve sorunları da e, katmerlendirerek arttırıyorlar. Yani ilaç olarak sunuluyorlar işte depreme, başka afetlere falan ama ilaç olmanın aksine e, or- oradaki riskleri daha da arttırmış oluyorlar. Çözüm olarak sunulan bu projeler çözüm değil.